Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki yılbaşı hayırlısıyla 2021 yılını bitirip 2022 yılına gireceğiz. Sağlıkla, huzurla inşallah. Bugün o yüzden sizlere çikolatalı pratik yılbaşı pastası hazırlayacağım. Hemen malzemelerimi gösteriyorum. Bir paket kakaolu hazır pandispanya kekim var. Bir bardak süt, şeker karışımım var kekimi ıslatmak için. Bir bardak damla çikolatam, krem şantim ve tabii ki üzerini süslemek için de biraz çam fıstığı tozum var. Hemen pastama geçiyorum. Çok pratik bir pasta olacak. Sizleri yormayacak. Hem de çok lezzetli olacak. Evet, pastamın tabanını sütlü karışımımla ıslattım. Hemen şimdi krem şantimi sürüyorum. Dediğim gibi o kadar pratik bir pasta olacak ki zamanınızı hiç almayacak. 5 dakikada yapabileceğiniz ve çok lezzetli bir pasta olacak. Evet, pastamın ilk katını sürdüm. Şimdi hemen damla çikolatalarımı şöyle üzerlerine veriyorum. Evet, pastamın ikinci katını da hemen üstüne kapatıyorum. Tekrar hafif bir şekilde şöyle bir üstünü ıslatıyorum. Çok hafif. Bu yıl başında ailenizle çok güzel yiyebilirsiniz bu pastayı. Hem de çok pratik. Pastamın hemen ikinci katını, şantimi veriyorum.
Evet, krem şantimin ikinci katını da verdim. Evet. İkinci katını da güzelce sürdüm. <clears throat> Pastamızın üzerine tekrardan çikolatalarımı hemen veriyorum. Evet, çok az şöyle hemen Antep fıstığı da veriyorum. Evet, pastam hazır. Şimdi dolaba veriyorum. 2 saat dolapta kalacak. Sonra dilimleyip servis edeceğim. Evet, bugün sizlere çok pratik çikolatalı yılbaşı pastası hazırladım. Bu tarifimi şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diliyorum. Yepyeni yılda, 2022 yılında hepinize sağlık, mutluluk, huzur, yepyeni bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Seneye 2022 yılında yepyeni tariflerimle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.